Herkese yağmurlu bir Zonguldak'tan selamlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hava kapalı bugün. Sanırım genel olarak böyle çoğu ilde. Yağmur çiliyor bakın. Ev kapkaranlık, bir selam vereyim dedim. Markete gideceğim. Marketten gelince görüşürüz. Ama öyle soğuk değil, çok güzel, ılık ılık yaz yağmuru yağıyor. Kahvaltımızı yaptık, sofrayı topladım. Şimdi bir market işim var bakalım. Toprak kokusu var buralarda da. Yağmur yağdı ya. Geldim yumurtayla e, şeker için gittim. Bir de kakao lazımdı. Bir tane kurabiye yapacağım. Ceviz de aldım onun için. Duru hemen şunu açtı ben üstümü çıkarana kadar. E, şeker ve çaylara zam gelecekmiş arkadaşlar. <laughs> Bir tane şeker kaptım. yüz beş liraydı bu beş kilosu. E, çay da yoktu şokta. Çaykur falan hep tezgahlar boştu. Bilmiyorum, herhalde zam geleceği için mi? Anlamadım. Rıza dedi ki Migros'tan alacağım. Migros'ta seksen dokuz mu öyle bir şey dedi. Çay, bir, birkaç paket çay alacağız yani. Neyse, bana lazım olanları aldım geldim. Güzel bir kurabiye yaparız bakalım. Hemen kurabiye malzemelerimi çıkardım. Bunu Instagram'da bir e, takip ettiğim bir bayan var. Onun sayfasında gördüm. Geçen yaptığım elmas kurabiyeye benziyor ama bunun dışında ya fındık ya ceviz bulacaksınız. Şöyle benim fındık içim vardı kıyılmış. Bunu ne zaman almışım vardı yani dolapta. Cevizim de var gerçi de ceviz aldıydım. Neyse, bir yemek kaşığı nişastam var, bir çay bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı sıvı yağ, yarım paket yumuşak şey kullanacağım, tereyağı, vanilya kabartma tozu, bir yumurtanın sarısını içine kullanacağım. Kakaom var. Beraber yaparız şimdi. Ortalarına da yine böyle Nutella, fıstık ezmesi falan. Hatta şöyle fıstık ezmem var, onu da hazırladım. Ortalarına koymak için bazılarını öyle yaparım.
Arkadaşlar size de böyle malzeme varsa yurtta yapıyor değil mi anne?
Mutlaka yapın malzemeniz varsa, Duru söylüyor. Böyle bütün malzemeleri koydum. Yumurta sarısını ekledim ya. Akını böyle geniş tabağa ayırdım ki. Nişasta geldi mi ona? Aa bak, nişasta dökerken nişasta gelmiş.
Arkadaşlar neyse. Arkadaşlar bu kurabiyeyi de severler olmaz yani.
Dur anneciğim dur. Vanilya ve kabartma tozunu unla birlikte koyacağım. Unu eleyerek koyacağım. Şunları güzel bir çırpayım önce. iki bardak un eledim. Şöyle kabartma tozu ve vanilyamı da ekliyorum. Ee, unu daha sonra yine ölçülü ekleyeceğim yoğurdukça. Hamurum çok güzel oldu arkadaşlar. Yumuşacık bir kurabiye hamuru oldu. Şöyle biraz tabağa işte fındık da koydum. Şimdi şekil vereceğiz beraber. Tepsimi hazırladım.
Yaptım.
Şöyle ceviz büyüklüğünde alıp kenarlarını yumurta akına Sonra da fındığa.
Anne ne güzel oluyor.
Sonra ortalarına çukur açacağız. Kurabiyelerin şeklini verdim. Ortalarına şöyle parmağımla çukur açacağım. Fırında çalıştırdım. Piştikten sonra da süsleriz. Ne oldu kızım?
Bir şey oldu.
He, bir şey oldu. Şöyle parmağımla çukurları da açtım. Şimdi doğru fırına. Kurabiyeler pişmek üzere çıkaracağım. Üzerini süslemek için şöyle bunları eriteceğim arkadaşlar. Sütlü çikolata var bir paket. Bir pakette beyaz çikolatam var. Eğer bunlar yoksa normal Nutella'yı da böyle benmari usulü eritebilirsiniz. Nutella'yla da oluyor yani. Ben bunları kullanacağım. Şöyle cezvemde e, suyum kaynıyor. Aç kızım kapıyı. Baban geldi. Markete gitmişti o da. Şöyle eritiyorum bakın.
Baba eve bak.
Çayların siparişini verdin mi?
Verdim şimdi. Çay bilmiyorum ama bir çay yap.
Migros, Migros'tan çay alacağız. <laughs> Şey seksen beş lira mı dedin Çaykur tiryaki?
Çay dedim de bir çay yap bana ya.
Gelsin çaylar yaparız.
Bir çay var ya. Nasıl gelsin çay?
<laughs> Çaykur tiryaki alacağız. beş paket alalım.
Tiryaki değil ya.
Filiz mi?
Filiz.
Filiz alacakmış.
Tiryaki yok. Filiz daha iyisi de. Tiryaki.
Kurabiyeler pişti. Böyle bile çok güzel görünüyor valla. Ortalarına birazına Nutella koyacağım. Nutella koyduğumu beyaz çikolatayla süsleyeceğim. Birazına da şu fındık ezmesinden koyacağım ben. Yani tercih size kalmış, dediğim gibi koymaya da bilirsiniz. Tek bunlarla bile üstünü süsleyebilirsiniz. Hani ortasına bir şey koymadan. Valla kilosunu yüz kırk liradan satmak lazım. Yapıp yapıp. Kurabiyenin kilosu yüz kırk yüz elli olmuş ya. Çünkü bayağı malzeme gidiyor baksanıza. Neyse hadi süsleyelim. İlk sıcaklığı gitsin. Canlarım bu var ya dehşet bir şey oldu. Gelişi güzel süsledim. Ortalarında fıstık ezmesi, Nutellalar, üzerine böyle karışık. Kaşıkla şöyle git gel yaptım. Ay çok güzel görünmüyorlar mı? Tam bir lezzet bombası yalnız.
Anne ya ben, ben, ben de çok beğendim.
Yiyeceğiz anneciğim. Birazdan tadına bakacağız. Çikolatalar soğusun da anneciğim. Bunlar soğuyor, donuyor ya. Ay çok güzel oldu.
Tamam.
Elmas kurabiyenin farklı bir versiyonu.
Yeşim halam da şekersi yapmıştı.
Ee, tam işte o elmas kurabiyeydi. Biz de yapmıştık ya. Buraları, buraları bir toparlayayım, temizleyeyim. Bunları en son servis tabağına ya da işte artık neyle götüreceksem kaba alırım. Birazdan da kahveyle tadına bakacağım yani. Bunlara dayanamam.
Bunlara dayanamam. Saat üçe geldi arkadaşlar. Keyif çayı yapmıştık. O ara biz evi falan süpürdük. İşlerimi ayarladım. Şimdi çay içeceğiz Rıza'yla. Bir tanesini ben yerim. Tekini o yer. O böyle çok yoğun kakaolu şeyleri sevmiyor ama dedim ki bir tane ye yani. Bu bomba bir şey oldu dedim. Şunu ben yiyeyim. Şu bol malzemesi. Akşam bir tane de halamlarda yerim. Bugün kahvaltımı normal yaptım. Öyle ekmek falan yemedim yine ama şimdi bundan yiyeceğim. Saat beş oldu ancak gelebildim arkadaşlar. İşlerimi falan ayarladım. Katlanacak çamaşırlar vardı. Banyoyu temizledim. Saçımı kuruttum derken ancak böyle yüz yüze selam verdim. İnşallah iyisinizdir. Ee, bugün çok bir yemek yapmadım. Sadece çorba yaptım. Az bir şey erişte makarna vardı. Onu böyle soslamıştım işte çocuklar acıkınca. Akşam yemeğinde halamda olacağız. Çaycuma'ya halama gidiyoruz. Dünkü videoda söylemiştim kaçıranlar için. Haftaya Almanya'ya uçuyorlar. O yüzden hem evini görelim dedik. otuz senelik dairesini baştan sona yeniledi. Gidince çekeceğim inşallah size. Eşyalarını yeniledi. Evi komple tadilat yaptırdı. Çok uzun zamandır tadilatla uğraşıyorlar. Bu sene halamla böyle sefa süremedik. Çok bir araya gelemedik. Annemlerde falan bir iki kere görüştük. Bir kere köyde görüştük. Ee, derken bu sene çok onunla vakit geçiremedik. İnşallah bir dahaki geldiğinde, onların çünkü işleri vardı, tadilat işleri söylediğim gibi. Şimdi yengemler, dayım, annem, babam, kardeşim, biz hep beraber Çaycuma'ya gidiyoruz bakalım. Kurabiyeyi oraya niyet yaptım, çayla yeriz diye. Ee, başka işte dün de pasta tabakları almıştım halama. Dün izleyenler gördüler. Bir önceki videoda daha doğrusu. Öyle bakalım, güzel günlerde kullansın. Ee, evini yeniledi, böyle yeni mutfağında kullanır dedik. Yengem ne alacak bakalım. Yengem de bir şey alacaktı. Onunkini de merak ediyorum. Öyle giyindim. Şöyle rahat bir pantolon giydim. Tişört giydim. Akşam oturması zaten. Yemeği orada yiyeceğiz söylediğim gibi. Babamla halam yaparlar bir şeyler, iki kardeş. Babam kasap olduğu için et siparişini halam ondan vermiş. Hem kuzu eti almış hem dana eti. Et kavuracağız sanırım. Ee, ben dedim asla kuzu eti yemem. <laughs> Neyse, dana eti de varmış. Yemeğimizi orada yeriz. Acıktık. Kahvaltıyla duruyorum. Sadece kurabiye yemiştim. Enfes bir şeydi. Onu mutlaka deneyin. Böyle bakalım. Şimdi Rıza'yı bekliyorum. Gelsin. Ondan sonra yavaş yavaş çıkarız. Babamı iş yerinden alırız. Annemi alırız. Öyle yani. Kardeşim de hazırlanıyormuş. Kurabiyeleri şöyle servis tabağına dizdim. Şuralara da koysam diyorum, birbirine yapışıyorlar işte. Yani bozulsun istemedim ama yoksa ben saklama kabına koyacaktım onları. Neyse, aldığım tabaklar da burada. Dün göstermiştim. Bunlardan kendime de alacağım. Bu ara Instagram'da çok görüyorum. O kadar güzeller ki pasta tabağı. altı tane böyle tabak aldım. Güzel günlerde kullansın. Kutu ayarlatacaktım orada. Bulamadılar. Neyse, böyle kağıtlara sardılar fazlaca. Böyle bunları götüreceğim. Şuraya da bir tane sıkıştırayım da kalanları da e, kayınvalidemlere yollayacağım.
Azra'dan aynen şöyle bir tabak kadar var şurada. Ayırdım bakın. Onlar da çayla yerler. Çünkü var ya enfes olmuştu.
Biz de anne.
Bunu deneyin. Üstüne hatta öyle fıstık ezmesi falan da gerek yok. Direkt çikolatayla hani böyle süsleyebilirsiniz. Sütlü çikolatayla. Yani harika bir kurabiye gerçekten. Biz Çaycuma'ya geldik. Hemen evi gezdik. Bayıldım her yerine. Bir ev bu kadar mı değişir? Keşke eski halini de çekme fırsatım olsaydı. Eski videolarım da var ama ayrıntılı yok öyle. İnanamadım o ev bu ev mi diye. Çok beğendim her şeyiyle.
Anne şuralar ışıkları yanıyor.
Dur göstereceğim. Şimdi herkesi salondan balkona çıkarttım. Önce salon turu çekeceğim. Sonra mutfak, banyo, her şey çok güzel olmuş. Halacığım güzel günlerde keyifle otursun inşallah. Dedim keyfini seneye yazın süreceğiz. Çünkü gidiyorlar haftaya. Seneye yazın inşallah burada güzel vakit geçiririz bakalım. Çok beğendim. Şimdi salondan başlıyoruz. Halamın yenilenmiş ev turuna. Hoş geldiniz bakalım. Bu girişten önce salona giriyoruz. Bu taraf mutfak. Orayı da göstereceğim. Salonumuz şöyle. Burası eskiden mutfaktı arkadaşlar. Mutfak bu taraftaydı halamın. Böyle camlar değişti, yerler değişti. Eşyalar zaten tamamen değişti. Salonda çok farklı koltuklar vardı ve yıllardır kullandığı mobilyalar vardı. O kadar güzel ki mobilyasına bayıldım. Bakın. Masanın detaylarına, sandalyelere ve bu takımı çok uyguna almış halam. Hepsi takım halinde almış. Hemen şöyle L dönüyoruz. Burada bir T V ünitesi var küçük. Onu da yine mobilya aldığı yerden almış. Koltuklar böyle bakın. Camlar yere kadar olmuş. Camlar çünkü bu hep eskiydi diyorum ya. Yani değişmeyen hiçbir şey kalmadı.
Anne şu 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 yapsana.
Evet, asma tavan yaptırmış kızım. Ay çok güzel olmuş. Salona bayıldım. Dedim ah hala seneye sefasını süreceğiz ancak kızlar da gelir Almanya'dan, Özlem, Özge. İnşallah güzel burada vakit geçiririz. Bakın koltuklar da böyle arkadaşlar. Çok beğendim. Diyorum ki burası mutfaktı diyorum. Vallahi burası salon olmuş. Her şeyiyle çok hoş. Şöyle. Bak Duru, sen de beğendin mi?
Anne şurada ne televizyon?
Herkesi balkona çıkardım. Evi çekeceğim diye.
Anne burası da masa.
Evet, orada yemek yiyeceğiz şimdi. Şimdi banyoyu çekeceğim size. Şimdi salondan çıkıyoruz. Burası zaten e, evin girişi. Orada normal alaturka tuvalet var. Orada bir oda var. Orayı da çekeyim size. Şöyle bakın. Buraya da iki tane çekyat koymuş böyle. Burası da güzel.
Şurada da koltuk var. Bana da yeter.
Evet.
Böyle bakın.
Bunu göstermedim bu arada.
Bu odası da güzel. Şimdi buradan şöyle şurada bir ayakkabılığı var. Dediğim gibi orası normal tuvalet. Burada banyo var. Şimdi banyoyu göstereceğim size. Banyosu da çok güzel olmuş. Kocaman bir banyo. Burada küvet vardı önceden. Her şey değişti diyorum ya. A'dan Z'ye tüm evi değiştirdi. Çok beğendim. Bakın.
Anne, ben şu bardak suyu çok beğendim.
Evet, çok güzel kızım. Ben de çok beğendim. Hemen burada da çamaşır makinesi, temizlik malzemeleri falan var. Burada da halamın yatak odası var.
Şimdi bunlar içine.
Orayı çekmeyeyim. Yok, orayı çekmeyeyim anneciğim. Gel. Aa, orayı çekmeyeyim ben.
Bu sanki anne.
Dağınıkla alakası yok. Gel çekmeyeyim. Şöyle bakın. Çok güzel olmuş. Şimdi geldik mutfağa. Orası önceden salondu. Bu kısım mutfakta arkadaşlar. Yer değiştirdi ama bu hali harika olmuş gerçekten. Bir yandan da yemek hazırlığı var. Halam orada mutfakta hala. Şöyle diğerleri hep balkona, biliyorsunuz çekim var diye balkona geçtiler sağ olsunlar.
Evet. Kimin halası bu da?
Alıştılar.
Kimin halası bu da?
Evet, halacığım bir selam versin sizlere.
Ay bir dakika. Selamünaleyküm sevgili yeğenimin sevgili arkadaşları. Şu önümde önlükler. Ee, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, Kur'an'a gelememişti bugün, Allah razı olsun. Toplanlar geldiler. Şimdi bir taraftan çekim yapıyor, bize bir taraftan yemekleri hallediyoruz.
Evet, halamın kanalına hemen abone oluyorsunuz. Şuraya yazıyorum Gurbet Kuşları. Vlogları Almanya'da devam ediyor zaten. Burada da çekiyor, Almanya'da da çekiyor. Halamla beni çok benzetirler. Her zaman yazıyorlar.
Evet, diyorum ya. Deseydin kimin halası bu, kimin zevki bu diye.
Ha, aynen, bayıldım zaten her şeyine.
<laughs> Elif çok beğendi. Bu kadar beğeneceğini tahmin etmemiştim.
Çok beğendim. Resimlerde gördüm de.
Şey derdim, hala bu buraya olmamış, şuraya olmamış demesini beklerdim.
Yok yok, kızlar video attılar.
Her şey
Videolarda beğendim zaten de canlı görünce daha da çok beğendim.
daha çok beğendi. O
Bu e- hayır, bu evin bu kadar değiştiğine yani.
değiştiğine inanamadı değil mi?
<laughs> Aynen.
Hiç kimse inanamadı. Herkes şaşırdı böyle gelen. Zaten bu kimin projesi diyorlar.
Allah ağız tadıyla oturmayı nasip etsin.
Bu benim projem arkadaşlar. Benim şeyimdi. Bunu ben proje yaparken çok insan bana o olur mu oraya olur mu dediler ama olunca ağızları açık kaldı. Güzel oldu elhamdülillah.
Yok yok, çok güzel olmuş. Ağız tadıyla oturun.
Allah herkese nasip etsin. Halasın. İnşallah size de nasip etsin.
Amin. Burada kocaman bir tezgah bakın.
Sen sen çek ben. Evet sen bir işlem yapayım. Sen mutfağa çek.
Tamam, şöyle L dönüyor tezgah. Buraya mutfak masası gelecek. Bu kendi kullandığı masa.
Aynen yuvarlak beyaz masa alacağız inşallah.
Aynen, Almanya'dan gelsin. O işi halledecekler.
Allah izin verirse.
Şöyle bakın.
Hepsi bir anda olmuyor halasın.
Daha ne olsun? Baştan yarattın evi.
Aynen öyle oldu.
Bakın. Ocak, mocak, ankastreler, her şey o kadar güzel ki mutfak dolapları.
<laughs> Elhamdülillah. Allah en güzelini size nasip etsin inşallah.
Amin inşallah.
Daha güzelini.
Herkese nasip etsin.
Şu bezi alıverelim şu Hep mutlaka mutfakta bir mevzular düşüyor.
He, al, al canım al, topladık ama. <laughs> Buraya da fırını koydurmuş hemen buzdolabının yanına. Şurada enişteciğimin kahve köşesi. Ben gibi kahvecidir kendisi.
Aynen öyle. Onu da süsleyeceğiz inşallah. Kızlar falan gelsin de.
Beraber yine kahve keyfi yaparız.
Süsleme işleri kızlara ait.
Evet, kızlar gelsin. Özlem'le Özge.
Özlem öyle diyor. Anne ben sana neler alacağım sen dur diyor.
Buralar daha çok değişir valla.
Öyle diyor.
Bir şey diyeceğim.
Şey,
Yerlerinin fayansları falan ne kadar güzel hala.
çok o çok şey trend şimdi onlar trend yapıyor.
Baksana. Ay çok güzel. Oradan balkona geçiliyor.
He.
Herkes balkonda dediğim gibi.
Herkesi balkona tık tık çekim yapacağız diye.
Akşam yemeğini halamdayız bu akşam. Halam salatayı hazırlıyor orada.
İnşallah, inşallah. İnşallah bir taraftan salata yapacağız.
Ya bayıldım bakın çekmeceler falan.
Çok güzeller.
Kolları molları. Çok güzel her şey.
Elhamdülillah.
Ocak ne tercih ettim? Profili almış böyle beyaz.
Hep beyaz eşyaları hepsi profil halasının. Tek buzdolabı almadık.
Çok güzel.
Ee, bir takımda inşallah. Hepsi bir anda olmuyor.
Ama yeni gibi zaten senin buzdolabın.
Zaten fazla hani giderken bunu iyi yani.
Ha yeni yeni buzdolabın yeni. Fırında da böreğimiz var.
Evet, ekmek, evet, böreğimiz fırında.
Börek pişiyor.
Dur bir dakika, kim o?
Böyle arkadaşlar. Çok güzel gerçekten.
Ha ben karıştırdım.
Halamın otuz senelik dairesi nasıl değişti size çektim arkadaşlar. Güzel bir ev turu oldu. Ee, şimdi birazdan yemek masamızı da gösteririm artık. Yemeğe oturacağız. Ben halama da yardım edeyim. Güzel vallahi, diyorum ki böyle gezerken hep ağzım kulaklarında, çok sevindim. Kendi evim gibi böyle yenilenmiş haline bayıldım çünkü.
Evet. Ben de sana öyle etmiştim değil mi?
Senin kanalında eski halini çekme, çekmedin değil mi?
Eski hali, hayır hayır hiç çekmedim halasını.
Videolarda var da. Hiç çekmedi aynen. Aradaki farka çok şaşırdım. Bir de böyle salonla mutfağın yeri falan değişmiş. Bu ev diyorum o ev mi? Allah herkese evinde neyi istiyorsa yenilemeyi nasip etsin.
Hı hı. En güzeli nasip etsin.
Ev almayı nasip etsin her şeyden önce.
En güzeli.
Ve en önemlisi de huzurla oturmayı nasip etsin arkadaşlar.
Amin amin.
Sağlıkla, sevdikleriyle. Biz şimdi hazırlığa devam.
Şöyle alalım.
Cacığı bunda mı? Daha derin bir şey de yapmayalım mı?
Daha derin yaptı, bunu mu koyalım?
Sen bilirsin. Kaselere koyarız. Derin bir şey de yapalım.
Bak şimdi bu neyle olacak biliyor musun Elif?
So şey koyu cacık mı yapalım?
Bu evet koyu.
Ha tamam o zaman.
Koyu böyle Almanya'da yapıyoruz ya biz. Aynı o şekilde olacak, tamam mı?
Ha tamam tamam. Koyu cacık yapacaksın tamam.
Ha, ben sen yoğurt, sen onları şey yap sonra. E, bu o tabak olur yani ona.
Tamam canım, ben şey cacık yapacağım sandım.
Benim istediğimi anladın değil mi?
Sulu cacık.
Yok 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 yok. Ben sana su vereyim böyle koyu gene yoğurtunu. Tık tık halasını.
Ha, küçük bir tane doğrarız canım.
Aha. Ben sana model olarak şey yaptım. Almanya'da biz yaptığımız model gibi.
Kavurmamız da müthiş olacak.
Hadi bakalım inşallah.
Baba kuzu değil eminsin.
Değil kuzu değil, ben kuzu ben yiyeyim ya.
Tamam. Ben kuzu yemiyorum.
Ben o kuzuyu çıkarmıştım da size ayrıca et alabilirim. Et al dedim. Baktım kuzu değil.
Hı.
Aha, olsun olsun.
Dolabı temizle
Babamı çekmezsem eksik kalırdı.
<laughs>
Yine mutfakta görüyor.
Yine kavurma.
<laughs> Evet evet.
<laughs> Benim işim et, şevket.
Geçen yine o şey videona, iftar yemeği videona bir arkadaş yazmış. Babana hayret ettim.
Bunlar hepsini o mu yaptı bir şey yazmış.
Ha ha, gördün mü?
<laughs> Gördüm gördüm.
Yorumlara bakıyor babam arada çünkü.
Gördüm. Maalesef ben yaptım. <laughs>
Niye maalesef diyorsun? Beceriklisin işte.
Ya yapıyorum ben, ne bileyim. Et de severim böyle kavurma yapmayı. Çok da güzel bir kavurma oldu.
Kimin babası bu dese?
He?
Aynen.
Kimin babası bu?
Aynen. Ailecenek elimiz
Cacı, cacığımız da hazır.
Oh.
elimiz yatkındır.
Aynen.
Börek var fırında.
Ahçılık.
Şimdi soframızı hazırladık. Dayımla yengem de geldi. Onları bekliyorduk.
Evet.
Börek pişti. Mantarlı börek. Babam da çok yapıyor bilirsiniz.
Evet.
Ramazan'da ne yaptı ne yaptı yani.
Bu sefer
Ramazan'ı mantarlı börekle kapattı.
burada da çok yedik yine. Burada da kaç defa yaptık.
<laughs> Çok güzel oluyor ama ya.
Köyde kaç defa yaptık.
Of, çok güzel oluyor. Şey, ebişke mantarıyla.
Bu şey evet.
Bu ne? Ebişke değil mi?
Ebişke mantarıyla ebişke mantarıyla yaptım orasını.
Aynen, ebişkeyle güzel oluyor bu.
Hı.
Her yerde olmuyor bu ebişke mantarı arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bir de cincileyle de yaptık bu sefer çok.
Ay, o da güzel olur.
Bu da çok güzeldi. Bismillahirrahmanirrahim.
Favorimiz kanlıca mantarı tabii ki.
O şey ondan börek olmuyor. Onlar tavada, evet, tavada kızartmak için.
Ondan börek olmuyor. O kavurma işte.
Bu da çok.
Burada masamızı halamla birlikte hazırladık. Dayımları bekledik. Dayımla yengem de geldi. Fasulye tava var, koyu cacık var, et kavurma var, salatalarımız, mantarlı börekler var. Bulgur pilavı vardı. Yani masamız güzeldi, karnımız güzel doydu. Halamın da ellerine sağlık. Kavurma babamdandı, babamın da ellerine sağlık. Yemeğimizi yedik. Her şey çok güzeldi. Şimdi çay faslına geçeceğiz. Herkes namaza durdu. Ben de ne yaptım? Çayı demledim. Önce ocağı bir tur sildim. Biliyorsunuz pis ocakta asla iş yapamam. Şöyle bakın. Çayım burada. Artanları şöyle küçük tencerelere koydum. Burada da pilavla şey var, cacık arttı. Makineye sığmayanları ne yaptı Elifçiğiniz? Hemen elinde yıkadı. <laughs> Yapma kız öyle şeyler. Böyle arkadaşlar.
Ay, başka bir şey diyeceğim.
Söyle bak bugün hiçbir şey... Ya hayır, öyle şeyler yapma. Sevmiyorum öyle şeyler. Neyse, çay faslına geçeceğiz. Bu arada halam tabakları çok beğendi. Mutfağına da uyuyor diye. Yengem de bunları almış, göstereyim size bakın kahve yanına. Bunları da çok beğendi. Bunları ben sonra yıkarım dedi. Şöyle bakın. Çok zarif, çok şık. Güzel günlerde kullansın inşallah. Bunların etiketlerini yumuşatacak, e, ılık suyla falan. Ben onları yıkarım, sen bırak dedi. O yüzden ellemedim. Şöyle çay bardaklarını falan hazırladım. Tabak çıkardım. Enişteciğim. Nereden almış? Erginlerden alırdı genelde. Çaycuma'nın bir Erginler pastanesi var ya meşhur. Ama buradan almış bu sefer. Baton pasta almış. Çay gerçi daha demini almadı. Aynen. Pastaları kessem mi? Aynen, keserek koyayım. Enişteciğim şöyle meyveli pasta almış. Ben de böyle tabaklara birer kurabiye koydum. Devamı da var. Halam da şimdi çayları yeni kapattım al altını.
Öyle mi?
He he.
Tamam o zaman kızım. Tamam.
Yeni kapattım. Çok kaynadı.
Tamam yavrum. Tamam.
Çayları dolduracağız.
Hı hı.
Bakayım güzel oldu mu çayımız? Efendim anneciğim?
Çay oldu güzel olmaz mı?
Demli mi yapmışım?
Yok yok iyi. Olsun ki.
Bir de küçüğe koydum. Evet, bu güzel manzara eşliğinde videomu kapatayım dedim. Günlerden pazar, halamlardan geç geldik. Çok keyifli bir akşamdı gerçekten. Ee, Rabbim tekrarını nasip etsin yine en kısa zamanda. Burada veda edeyim sizlere. Çok güzel deniz manzaramla Ilıksu'ya geldik. Şöyle bir hava alalım dedik. Mis gibi deniz kokusu. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum.